elli bin taraftar bağırıyor. Hakim etmiyor. Geliyor hocaya beş dakika şey bir şeyler anlatıyor. Çay molası verseydiler.
Hocam şu da çok konuşuldu. Ee, hakemler arasında gruplaşma oldu. Örnek veriyorum. Bazı hakemlerin e, Merkez Hakem Kurulu'nun bile üstünde olduğu konuşuldu. Ve bazı hakemlerin de e, tansiyonu yüksek maçlarda, örnek veriyorum hocam şu anda e, Galatasaray Yeni Malatya. Kırılma bir maç. E, hakemlerin, bazı hakemlerin bu maçlara çıkmama isteği varmış.
Niye?
Tansiyonu kaldıramayız diye baskıdan dolayı.
Tansiyon ilacı alsınlar o zaman.
İt doğurar, çakal doğurar, aslan doğurar. İte it gibi, çakala çakal gibi, aslana aslan gibi davranacağız.